Yatacağım ulan.
Madem savaş istiyorsun, savaşalım bakalım uzun kaya.
Sonunu düşündün mü peki?
Sonunu düşünen kahraman olmaz. Bitti.
Ne oluyor? Çocuğum nerede? Melis!
Şimdi de çocuklarımıza mı çökeceksiniz? Yamyamlar!
Yeter be! Defolun! Defol çık git!
Artık ok yaydan çıktı.
Ben kocamı kaybetmeyeceğim Mahpah.
Ben de oğlumu.
Herkese merhabalar. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Sahipsizler yeni bölümün ikinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Sahipsizler canavar gibi yoluna devam eden bir dizi arkadaşlar. Canavar gibi bir dizi değil mi arkadaşlar? Herkesin izlenimi yani kendine bağlayan bir dizi olduğunu söylemek isterim arkadaşlar. Beni dinliyor musunuz? Buraya kadar izliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar eğer ki videomuzun sonuna kadar izlerseniz sevinirim. En azından bize desteğiniz olmuş olur derken arkadaşlar sizden ricamız videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Instagram hesabımızı takip edelim. Destek yapar mısınız? Vallahi yapmazsınız biliyorum. Yani o tür şeyleri boşuna söylüyorum biliyorum ama ne yapalım, biz de kendimize adet haline getirmişiz. Belki biri böyle şey yapar da hani abone olur, ne bileyim belki biri şey olur da beğeniye basar diye kendi kendimizi avutuyoruz değil mi arkadaşlar? O zaman hoşça kalın diyelim, ne yapalım?